Türkiye domates satamaz. Satmamalıdır Türkiye domates. Salça satmalıdır. Kurutulmuş domates satmalıdır. Katma değer üreterek satmalıdır. 100 ürün içerisinde dünyada marka 100 ürün içerisinde otomotiv, beyaz eşya aklınıza ne geliyorsa. Bir tanesinde Türkiye birinci değil. İlk yüzde yok. Kayısıda dünya birincisiyiz. Fındıkta dünya birincisiyiz. Yokuz, marka yokuz. Marka yaratmak zorundayız. Türkiye öncelikli sektörlerini seçmek zorunda. Tarım, tarıma dayalı sanayi, film endüstrisi. Türkiye savunma sanayi, turizm. Bu kadar genç bir nüfus var bizim. 33 nüfus ortalamamız. İtalya'nın 50. Avrupa'nın en genç nüfusuyuz. Yazılım sektöründe bir numara yaparım ben bu Türkiye'yi. Neden? İtalya yapamaz. Onlar yaşlı nüfus. Biz genciz. 33 bizim ortalamamız.